Hocalarımızdan kaynaklı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Bana yok mu? İsim Hayrettin Güngör. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Bulabildin mi benim belgeyi? Nasıl? Böyle karışık al alfabede sıra yok mu? Büşra. Benimki yok herhalde. He? Yok mu? He? Burada var ya. Beyza. Nasıl buldun kursu?
Çok faydalıydı, iyiydi.
Neye girdin?
Ben diksiyona girdim, bir de yazılı
Diksiyon. Çok güzel.
Bu da arkadaşım. Bu da benim.
Onu sen aldın.
Onu, evet, benim o gelemedi, o geç gelecek biraz.
Ne iş yapıyoruz? Okuyor muyuz?
Okuyorum. Edebiyat okuyorum.
Hangi bölüm?
Üniversitede edebiyat.
Edebiyat. Çok güzel. Beraber mi okuyorsunuz?
Yok, hayır. Ben ayrı yani.
Evet. Kaçıncı sınıf?
Üç.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bahar dönemi kapanış programına hoş geldiniz. Bizler Kahramanmaraş Akademi Diksiyon Atölyesi
Yaklaşık bir saat on beş dakika sizlerle birlikte olacağız. Bize bu eğitimin verilmesi ve sunuculuk deneyiminin kazandırılmasından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz.
on iki farklı branşta başlattığımız akademi programımız bahar döneminde on üç
Yoğun ilgiyle karşılanan akademi programımıza bahar döneminde iki bin on üç başvuru aldık. Başvuruların değerlendirilmesi neticesinde beş yüz elli üç başvuru.
Bugünkü programımız proje atölyesinden kursiyer arkadaşımız Kevser Özyaşar'ın teşekkür konuşması, Doçent Doktor Selim Somuncu hocamızın Kahraman Hayrettin Güngör'ün konuşmaları, teşekkür ve katılım belgelerinin takdimi şeklinde olacaktır.
Şimdi Kahramanmaraş Akademi hakkında duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere proje atölyesinden Kevser Özyaşar'ı
Kıymetli hemşehrilerim, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cumamız ve haftaya karşılayacağım, karşılayacağımız Ramazan Ayımızda şimdiden tebrik ediyorum. Burada emeği geçen aktarılmış olması da beni son derece bir insanı şekillendiriyor, insan şehir şekillendiriyor. İnsana mutluluk veren, insanı mutlu eden hususların tek nedeni bu olmadığını görüyoruz. Bu yapıların yanında, fiziksel yapıların yanında altyapılara gerekli desteği, ağırlığı vermemiz gerekiyor. Fatih Sultan Mehmet Han'a ithafen söylenen bir söz vardır. Der ki o Ulu Hakan, şehirleri imar ederken nesli ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz o nesil, imar ettiğiniz o şehri tahrip edebilirdir. Bunun örneklerini görüyoruz. Biz şehirleri imar ederken nesli ihmal dönük faaliyetlerimize de bize cesaret verdi. İnşallah birçok alanda hemşerilerimize Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarını bu manada genişleterek sunmuş olacağız. Kahramanmaraş kadim bir şehir. on bin yıla yakın bir geçmiş olduğunu biliyoruz. Kahramanmaraş birçok şeyin öncü şehri. Aynı zamanda şiir ve edebiyat. Biz bunu söylediğimizde diyorlar ki dili sürçtü, matematiği bilmiyor. Çok bilinçli söylüyoruz. Her üç kişiden dördü ya şairdir ya getirip şehrimize değer üstüne değer katmak istiyoruz. Çünkü bizecek sözümüz var. Tabii biliyorsunuz, yakından takip ettiğiniz gibi biz şehrimizin bu değerini, bu kıymetini uluslararası bir alana da taşıyarak daha katma değeri yüksek, daha markalaştırmak ve uluslararası arenada UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına dahil ettiğinizde uluslararası alana da şehrinizi tanımış, taşımış ve marka değerini arttırmış oluyorsunuz. Bu yönüyle biz çok ciddi bir hazırlık oluşturduk ve bu sürece devam ediyoruz. Burada tüm paydaşlarımıza, çalışmalarımıza, yayınlarımıza da ağırlık veriyoruz. İki önemli dergi çıkan, sanat dergimiz, biri edebiyat dergimiz. Bunlar inşallah daha yenilerini ekleyerek şiir ve edebiyatın başkentine yakışır bu faaliyetleri artıracağız. Hocam çok güzel ifade etti. Geçmişte o günün şartlarında, çok zor şartlarda ortaya çıkmış yayınlarımız, dergilerimiz, kitaplarımız var. Bunlardan biri Andırın Postası'nın eki, ikili yazılar.
Düşünün o günün şartlarını, seksenli yılların şartlarında matbaanın teknolojisini düşünün, posta dağıtım şartlarını düşünün. Bu şartlarda bizim ecdadımız, bizim abilerimiz, bizim dedelerimiz, amcalarımız, dayılarımız bunları çıkarıp insanlığın hizmetine sunmuş. Biz bugün onların tıpkısının basımını yaparak sizlere ve bu camiada ilgi duyan herkese bunu yaymaya çalıştırıyoruz. İnşallah bu sene ilkini yaptığımız şiir ve edebiyat haftamızı uluslararası boyutta her yıl devam ettirmiş olacağız. Bu şehri kültürün, edebiyatın, sanatın inşallah başkenti yapmak için, zaten başkent ama daha ileriye götürmek için gayret etmiş olacağız. Kahramanmaraş'ta bir kültürel kalkınma eylemi, hem tarihi mirasımızı yaşatmak, bunu daha ileriye götürmek için adım adım bir program dahilinde bunları ortaya çıkarmış olacağız. Bugün sabah Diyanet İşleri Başkanlığımızın <clears throat> koordinasyonunda on iki Şubat'ta bir camimizin altında bir gençlik merkezi açtık. Büyükşehir Belediyesi olarak tefrişatına da çok büyük destek verdik. Ama her zaman şunu ifade ediyorum. Mekan işin yüzde ellisi, yüzde ellisi de bu mekanları fonksiyonel olarak kullanabilmek. Biz her bir mahallemizde, her bir ilçemizde mutlaka sanata, kültüre, diğer faaliyetlere ev sahipliği yapacak mekanlar, bu mekanları da paydaşlarımızla ortak çalıştırmak. Bugün üniversitemize teşekkür ediyorum. Her bir şehrimizde en az bir üniversitemiz var. Üniversitelerimiz her zaman ifade ettiğim gibi sadece diploma veren mekanlar olmamalı. En az o şehirde, o beldede, o yerleşimde bir alanda o toplumun gelişmesine katkı sağlayan bir rolde olmalıdır. Hamdolsun burada Kasya Üniversitemiz tabii daha önce kurulduğu için sağ olsun her türlü desteği, işbirliğini yapıyoruz. Başka kurumlarımızda da, milli eğitimimizde, müftülüğümüzde, halk eğitimimizde, gençlik sporumuzda bizler birbirimizi tamamlayan şekliyle olmamız lazım. Bu alanları birlikte üst düzeyde bir koordinasyonla yapmamız lazım. Ben bugün bu faaliyetleri, buradaki hemşehrilerimin ilgisini görünce son derece mutlu oldum. Bu faaliyetlerimizi inşallah demin ifade ettiğim gibi artırarak devam ettireceğiz. Sizlerin talebi, ihtiyaçları ve yönlendirmeleriyle bunlara yeni alanlar, yeni değerler katmış olacağız. İlginiz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar Ramazan'ınızı da tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Bu bizim ilk programımız. O yüzden heyecanlıyız.
Devam ediyor. Vaktine hazır ol diyor. Bizim nesil olarak vaktimize hazır olmamız lazım. Vakit geldiğinde hazırlık olmamalı. O vakit gelmeden hazır olmamız lazım diyor. Seni buradaki Peygamber Efendimiz
Çekiyoruz efendim. Tamamdır efendim.